Merhaba değerli takipçilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bitki paspasından yine biraz bahsedeceğiz. Bu paspastan bıkmadın mı hocam anlatmaktan diye soranlar olursa bıkmadım. Neden bıkmadım? Biraz aldığım cevaplara karşılık olarak ve gördüğüm sonuçlara karşılık olarak anlatıyorum ben bunu. Çünkü bu ülkemizde ilk defa uygulanan bir uygulama. Sonuçları da çok güzel oluyor. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, zaten bu videonun sonunda bir drone görüntümüz olacak. Artık böyle hobi bahçelerinden çıkıp e, profesyonel bahçelere kurmaya başladık bitki paspaslarını ve bu bitki paspaslarından da profesyonel bahçelerde kullanmaya başladık ve artık dediğim gibi hobicilikten çıktı, profesyonel bahçelerde de çok güzel sonuçlar aldık. Zaten bu videonun sonunda kapama bahçelerden birinde bir e, geçerken video çekme, görüntü alma fırsatımız olmuştu. Bu videonun sonunda da yanlış hatırlamıyorsam dört yüz fidanlık bir bahçede, yine bir ceviz bahçesinde Çanakkale Eceabat Bigalı köyünden Süleyman Bey'in bahçesine bir uygulama yapmıştık. O da çok güzel sonuçlar almıştı. Videonun sonunda onun drone görüntüleri ve yakın görüntüleri de olacak. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Herkese çok mantıklı geldi bitki paspası. Neden mantıklı geldi? Size bazı belli başlı şeyleri söylemiştim. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Bir, kesinlikle maliyet. Diyeceksiniz ki hocam bu bitki paspasının sermenin maliyetle ne alakası var? Hemen hızlı değineceğim. Bakın arkadaşlar, biz burada bir bitki paspası kullanmadık. Gördüğünüz gibi otlar var ve burası iki kere ot temizlenmiş, dar yapraklı, geniş yapraklı her türlü ot var. Burada ise uygulamayı yaptık zaten, bu videoyu biliyorsunuz. Ağacın dibinde hiçbir şekilde ot yok. Şimdi biz bunu açtığımızda dibinde ot olmayacak, bunun ot var. Yani otsuz bir besleme bölgesi bir metrekarelik alanda yakalamak istiyorsak bununla mücadelemiz ne olacak? Ya biz bunu çapalayacağız, tamam mı? Ya da ilaç atacağız. Şimdi çapalama işlemine girmeyi artık açık söyleyeyim çok fazla öneremiyorum. Der, yani ben çapalamayı çok severim. Benim çocukluğum yani tarlalarda çapa yapmakla geçti, bahçelerde. Ama e, profesyonel bahçelerde, hobi için bile olan bahçelerde de artık sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an işçi yömyeleri olmuş beş yüz lira. Yani tutup bir bahçeyi, on dönüm bir araziyi çapalatmaya kalksanız, beş işçi tutsanız sadece bir çapaya vereceğiniz yömye, yani bu sıcaklarda zaten adam bulmak çok zor oluyor. iki bin beş yüz lira ve ayda en az iki kere çapalama yapmak gerekiyor. Bir bahçe için, on dönüm için konuşuyorum. Ya çapalayacağız biz bunu. Çapalamayı severim yani. Toprağa güzel de hava aldırır. Ya da ot ilacı atacağız. Ya şimdi ot ilacı atmayı da çok fazla öneremiyorum. Ot ilacı atmayı çünkü herkes beceremiyor arkadaşlar. Şu otla mücadelenin yöntemi ya çapadır ya ot ilacıdır. Başka bir çözümü yok yani. Eğer bir bahçenizde sulama, gübreleme yapıyorsanız maalesef sizin iki çözümünüz var. Ya çapa ya ilaç. E ilacı seven var, sevmeyen var. İlaçlar da çok pahalandı. Şu an yirmi litre glifosat yanlış bilmiyorsam dört bin liralara kadar geldi. Yani tek seferde ilaç da çözüm olmuyor, tek seferde çözüm e, çapa da olmuyor. Ama tek seferde malç çözüm oluyor arkadaşlar. Yani şuna bir kere maliyetini veren değil seneyi kurtarmayı, bu malçın ömrü ortalama dört yıldır. Yani uygulandığı bölgenin iklim koşulları iyiyse beş yıldır, dört ile beş yıl ömrü var. dört yıl beş yıl ağacınızın zaten kendini geliştirene kadar, bir yerden sonra ağacında bir gölge olur. Zaten beşinci yaşından sonra dibinde çok ot çıkmaz. Ondan sonra ne yaparsınız? Dersiniz ki dört yıl beş yıl bir kere bir ben bir yatırım yaparım. Ne çapacıyla uğraşırım ne ilaçla uğraşırım. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi şuradan açacağım, göstereceğim ama şurada bir durumu daha anlatmak istiyorum. Ot ilacını hele hele ben neredeyse e, hiç önermek istemiyorum. Bunun ilacın kötü olup olmamasıyla alakası yok. Bunu söyleyeyim bu arada. Diyorlar ki yok işte ot ilacı şöyle kanserojen, böyle kanserojen. Biz kanserojen olan neleri yiyoruz, bırakın uygulamayı. Şimdi bu edebiyatı yapanlara ben çok kızıyorum. Yani şu anda günümüzde tükettiğiniz hiçbir şeyde e, ilaç yoktur diyemezsiniz yani. Ben bu sektörün içindeyim yani. Detaylıca, günlerce, saatlerce de anlatırım. Yani mesele o değil, hele ki glifosat ağırlıklı içinde tuz olan bir şey. Yani nasıl söyleyeyim size, çok ciddi bir moleküler yapısıyla insan sağlık sistemini bozacak bir yapıya da sahip değil. Belki çok nadir milyarda bir, öyle diyebilirim. Ot ilacını neden sevmiyorum? Bakın bugün hava rüzgarlı. Gördüğünüz gibi esiyor. Ot ilacını rüzgarlı havada atanlar büyük hatalar yapıyor. Ot ilacını nasıl söyleyeyim size? Fidanın yeşil sürgününe değdirip fidana zarar verenler oluyor. İşte bunlar da olunca ben ot ilacını kullanacak insanın profesyonel bir çiftçi olmasını isterim. O zaman hakkını vererek sonuçlar alırsınız. Bakın buralarda arkadaşım göstersin, biz ot ilacıyla mücadele yapıyoruz. Şu zeminde gram ot yoktur. Ağaçlarımız da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ot ilacından zarar görmemiştir. Ot ilacını biraz profesyonel insanlar kullanmalı. Yoksa çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. E şimdi hep ot problemi. Ya bana diyorlar ki ben bir bahçeye gittiğim zaman arkadaşım bahçenle otla mücadeleyi bilmiyorsan beni o bahçeye çağırma. Yok bana gübre programı çıkar, yok bana su programı çıkar, yok bana ilaç programı çıkar. İsteme diyorum yani. Ot mücadeleni çözmeden, ya nasıl ki bir araba için dört tekerlek şartsa Yani araba diyebilmek için, bir bitkiyi yetiştirmek için de her şeyden önce yürümesi için, gitmesi için bu işin ot mücadelesini biliyor olması lazım. Bakın şuradan göstereyim. Yazık günah. Ben şu ağaca da aynı suyu gübreyi ilacı veriyorum. Şu ağaca da aynı suyu gübreyi ilacı veriyorum. Ama verdiğim suyu gübreyi alan ot. İki kere de burayı elle yoldurmamıza rağmen yani. Gördüğünüz gibi ot çünkü bir yerden sonra şurada hobi alanım var. Buraya sıçramaya başladığı için bir iki kere müdahale ettirdim. Orada şu an değişik biberler, domatesler ve karpuz çeşitlerim var. Artık sıçramasın diye bir iki kere de buradan müdahale ettirdim. Ee, iki kere müdahale ettirmeme rağmen otları görüyorsunuz, elle müdahale. Ben neye üzülüyorum? Bakın şu sürgün gelişimine bakar mısınız? Bir karışı geçmiyor. Ben şu an on dokuzu Temmuz'un, yani bir ay sonra gelişimim bitecek. Ben bu ağaçtan yani suyumu veriyorum, gübremi veriyorum, ilacımı veriyorum ama bakın zayıf kalıyor. Ot boyuyor, sürgün gitmiyor. Şimdi burada bitki paspası uyguladık. İşte bu şahitli uygulamaları bu yüzden seviyorum. Arkadaşım da gelsin göstersin. Bakın şuradaki sürgüne bakın. bir metre. Bakın şuna paspas uygulamadık. Zaten bir yerden sonra bu ağaç kurudu bile. Görüyorsunuz. Şurada uygulamamızı yaptık. Çok iyi mücadele ettik. Bu ağaçlardaki sürgünleri bir buçuk metre. Şu tepedeki sürgünleri göstermiyorum bile. Bunlar çatallı halde iki metre gitti. Ve şunları da görüyorsunuz. Bunlar yan sürgünler bir buçuk metre ve çok sağlıklı canlı. Canlı paspası da dibinde. Şimdi tekrardan geriye gidelim. Bir detayı anlatmak istiyorum size. İşte ot mücadelesi bu. Yani ne? Arkadaşlar ot mücadelesini yapamadıktan sonra bu ağaçların hepsine aynı gübre, aynı su, aynı ilaç veriliyor. Tek farkı bu ağacın bakın bir karış bile sürgün atmamasının sebebi bir karış bile atmıyor. Ot mücadelesi arkadaşlar. Şurada ayrık da var, karaçim de var. Gördüğünüz gibi Allah'tan başta bir yabani hardal çıktı. Çok fazla büyümedi. Onlara elle müdahale ettirdim. Hardal da çok beter. Yabani hardal bu arada. Yani mahvediyor yani bitkinizin kök sistemini. E şimdi istediğin kadar su ver, ilaç ver, gübre ver, al işte alacağın sonuç. Ben çok bahçe geziyorum, böyle fidan görüyorum. Gidiyorum hocam işte benim sürgünlerim gitmiyor. Ya arkadaşım senin kafanda bence bir şeyler gitmiyor. Bu ot ne diyorum? Ya herkesin bahçesi öyle. E herkesin de bahçesi böyle zaten. E kimse otun ciddiyetini bu kadar anlatmıyor. E kimse bu işi bilmiyorsa ben ne yapayım diyorum. Ben yani sonuçta nasıl söyleyeyim size, Sonuçta o bahçeye gitmişim. Açık konuşayım. Ben gübre de satıyorum, ilaç da satıyorum. Yani ek sulama sistemi malzemeleri de satıyorum. Oraya yönelmiyorum. İlk başta ot mücadelesi diyorum arkadaşlar. Ot mücadelesini bilmeden saksıda çiçek bile ekmeyin. Onu bile orada çıkan bir ot öldürür, geliştirmez. İşte alın size kanıtı, sonucu iyi beslenemediği için üstündeki hastalık bile çok. Kaza bela burada bir meyve tutumu var. Bu meyve, bakın mesela cevizcilerden bahsedeyim ben size. Hastalığa da yakalanmış. Bakın mesela şöyle bir şey göstereyim. Bakın bunda bir tane meyve var. Kalibresine bakın, şekline bakın. Burada ot mücadele mi iyi? Bir de bunun kalibresi de şekline bakın. Çok çok daha iri. Yani sadece sürgün değil, yaprak gelişimini, meyve kalibresini, her şeyini etkiliyor. Bu şey gibi arkadaşlar. Biraz açık ve anlayacağınız bir şekilde anlatayım size artık şu otu. Şimdi ortada bir porsiyon yemek var ve ben açım. Ama benim beslenmem, gelişmem için o yemeğe etraftan dört tane, beş tane benden daha aç, tamam mı arkadaşlar? Benden daha iştahlı insanla beraber oturuyorum. İşte ot mücadelesi aslında bu. Bana bir şey bırakmazlar. Ben de gelişimimden yavaş yavaş artık bir şeyler kaybetmiş ve düzgün beslenemediğim için de sağlıksız bir birey olarak giderim. Aslında ot mücadelesi, yabancı otlar budur. Zaten bu yabancı ot muhabbetine girmiyorum. Bizim diktiğimiz ağaçlar yabancı ot. Bu otlar burada bin beş yüz iki bin yıldır, belki iki milyon yıldır yaşıyor. Bizim diktiğimiz fidanlar yeni. Aslında bizim fidanlarımız yabancı oluyor da bitkisel terimlerde böyle kullanılıyor. İşin felsefesine girmeden tekniğinden ben devam edeceğim. Bundan dolayı arkadaşlar bakın mesela bu ağacımın şu sürgün gelişimine bakın. Bakın bu ağacı bu arada ben Mart ayında budadım. Uğur Bey'den rica edeceğim. Bu ağaçta böyle hiçbir görüntü yoktu. Sulama gübreleme programım gayet iyi. Bu ağacın hatta Uğur Bey'den rica edeceğim. Biz bunu Şubat sonunda budamıştık. Budadıktan sonraki, budamadan önce budama bitti. Bir şeklini görün. Şimdi de daha dediğim gibi Temmuz'un on dokuzundayız. Temmuz'un on dokuzundaki görüntüsünü görün. Keza aynı şekilde şu sürgün kalınlıklarına bakın. Bir dal üzerinden çıkan şu pişkinlikler, kalınlıklar, hatta sürgün üzerinden ek yan sürgünlerin çıkımı çok iyi. Aynı şekilde bu ağaçta da, aynı şekilde de bu ağacımda da böyle. Bakın mesela bu ağaçta bir uygulama yapmadık. Buraları elle temizledik biz. Buradaki filiz zayıflığına bakın. İşte gelişimle ilgili bizim insanımız, ya ben de öyleyim şimdi, bizim insanımız demeyeyim de ben de göz akıllıyım açıkçası. İlla göreceğim. Bir şahitli uygulama olacak, öyle aklıma yatacak. Alın size işte yani göz akıllılığınızın mantığına yakın, yani böyle tam oturacak bir manzara. Şimdi <coughs> bu uygulamayı da zaten ilk paspasta yaparken sizlerle beraber yaptık.
Ya bir de derler ya arkadaşlar, bütün icatlar ihtiyaçlardan doğar. Bakın bir ot çıkımı yok. Bakın iki gündür toprak sulanmıyor ve nemli. Şimdi burada havasını da rahat bir şekilde alıyor benim ağacım. Hiçbir şekilde sınırını geçmeden gördüğünüz gibi güzel bir şekilde devam etmiş. Bakın buradan paspasımı ben komple çıkaracağım. Yani şahitli uygulama diyoruz ya. Ben şuraya bu paspası tekrar geri sermeyeyim. Size öyle söyleyeyim. Bir hafta sonra gelelim, buralarda ot. İşte bu paspasların en sevdiğim tarafı, gördüğünüz gibi biz burada en son iki üç gün önce sulama yaptık. Ee, ve o sulama bitmesine rağmen suyu iyi, iyi hapsetmiş ve toprağım hala nemli. Bazen soruyorlar hocam bu paspasların görüntüsü aynı poşet gibi suyu geçiriyor mu? Arkadaşlar geçirmese toprağın altı bu kadar nemli olmaz zaten. İşte bizim anlatmak istediğimiz de bu. Şunu e, buradaki manzaraları görüyorsunuz. Kesinlikle sizlere de şiddetle öneriyorum. Bir kere yatırım yapıyorsunuz ve dört yıl, bölgenize göre beş yıl ot mücadelesi nedir? Sıra üzerinde tabii, sıra arasında demiyorum. E, profesyonel bahçeler için düşünmüyorsunuz bile. En fazla canlanan bunlardır. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Ben bu paspası geri sermeyeyim. Ama ağacım gelişimini yakaladı şükür. Görün buranın yani on gün sonraki halini. Şu otlar buraya bir saldıracak. Yani inanamazsınız, bu ağacın belki şu gövdesine kadar ot bastıracak, hastalıklara da davet çıkaracak. Yani buradan bir gelecek işte hastalıklar, alt yapraklardan bir başlayacak. Ciddi problemler yaşatmaya başlayacak ağaca. Ben ağacın bir metrekaresindeki yeni kurulan bahçelerin, iki, üç, dört yaşındaki bahçelerin, bunların ilk bir metrekaresine çok özen gösteririm. Bitkinin en ağırlıklı beslendiği yerler buralardır. Buralarda güzel şartlar olacak, güzel koşullar olacak ki işte böyle güzel sonuçlar alın sürgün gelişimiyle. Dediğim gibi bu sonuçları yakalamak, bu alanı korumak, iyi beslemek, iyi şartlar sağlamaktan geçer. Ben on yıldır televizyonlarda tarım üzerine program yapıyorum. İnsanlara yeniliklerden bahsediyorum ve bu yeniliklerden de bahsederken gerçekten minimum maliyetle maksimum mantıkları bir araya getirip güzel sonuçlar çıkartmaya çalışıyoruz.
İnşallah bu ürün de ülkemizde, ya diyorum ya, bütün icatlar ihtiyaçlardan doğuyor arkadaşlar. Benim de ihtiyacım vardı yani. Kendim için bir bu ürünü geliştirdim ve şu an satışını yapıyoruz. Kendimiz de birçok kapama bahçeye de kurduk. Kullananlar da çok memnun. Yani yılda en az belki yedi sekiz kere ot mücadelesi yapacağımız şurada bir kere seliyoruz. dört yıl beş yıl kafamız rahat. Baştan bir maliyetini yapıyoruz. Ama bir yıl bile değil, yarım yılda harcayacağımız belki ot ilacının, yarım yılda harcayacağımız belki çapa masrafının parasına ben dört yılımı garanti etmiş oluyorum ve dönüp arkama bakmıyorum. Yani çapa yapsan gününü kaçırmayacaksın. İlaç atsan havasını yakalayacaksın. Bu gibi şeyler var bir de, bu gibi zorluklar var. Bu zorluklara kapılmadan bu ürünü kesinlikle kullanıyoruz. Ya o kadar çok yerden isteyen oldu ki Giresun tarafından fındıkçılar istedi ocakları kapamak için. Çanakkale'de çekimini yaptık yakın diye Manisa'ya gönderdik, İzmir'e gönderdik, Saruhanlı'ya, Manisa'ya gönderdik. Oralarda çekim yapamadık. Yani bu videomuzu izledikten sonra profesyonel tarım yapan herkese çok mantıklı geldi. Önemli olan işte böyle otların çıkmaması dedi hepsi de. Çok da güzel sonuçlar aldık. Bu ürünümüzün biraz inovasyonu daha devam ediyor arkadaşlar. İnşallah daha güzel birkaç yenilikle beraber de bunun devamı gelecek. Çok güzel sonuçlar aldığım zaman benim de hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten mühendis kimliğimizin de hakkını verdiğimize inanıyorum bu noktada. Ve tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu ürüne kendi web sitemizden de ulaşabilirsiniz. w w w nokta areltarim nokta com web sitemizden de görebilirsiniz. Stok durumlarımız biraz e, yoğun oluyor. Bir iki gün geç gönderebiliyoruz. Çünkü bu kadar çok insanların e, ciddi bir şekilde talebinin olacağını ben de tahmin etmiyordum. Ona göre yani şunun her bir demirinin özel kesimini yaptırıyoruz. Şurada gösterebilirim. Bunlarla ilgili bazı inovasyon çalışmalarımız da devam ediyor. E, emdirilmiş olan glifosatla ilgili e, güzel sonuçlar alıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Bakın mesela burada bir filizin çıkışı. Ya işte mesela size bakın, ayrık burada filiz çıkarmaya çalışıyor. Ama geliyor bakıyor ki yok, gidiyor orada çıkıyor arkadaşlar. Gidiyor burada çıkıyor. Ayrığın filizi çıkmış bakın. Kökünden de çekersem gelecek işte bakın. Başka ayrığın kökünden. Kök boğazına atmış gitmiş. Burada çıkarmaya çalışıyor. Çıkamıyor, gidiyor, çürüyor, gidiyor. Bir şeylerle denk gelemeyeceğim. İşte bu emdirilmiş glifosatla ilgili farklı etken maddelerin çözüm arayışı içerisindeyim. E, onun yanı sıra e, bu ana malzemenin içerisindeki ultraviyole oranları ile ilgili bazı çalışmalarımız devam ediyor. Belki dört yıl değil altı yıl gidecek bazı malzemeler bulmamız gerekecek.
Bazı farklı iklim koşullarına göre. Bunlar devam ediyor. Şu anda çok güzel sonuçlar da alıyoruz. Ben programı burada kapayacağım. Ayağa kalkmadan kapayacağım arkadaşlar. Biz dediğim gibi bitki paspasından hiç böyle beklemediğimiz güzel karşılıklar ve sonuçlar aldık. Umarım tarımında yabancı ot problemi yaşayan birçok kişiye de çözüm olur. Çünkü tekrardan söylüyorum, yani alfabenin A'sı diyebilirim. A'sı değilse dahi B'si, toprak A'sıdır, onu söyleyeyim. Güzel bir toprağın üstüne gider her şey. B'si ot mücadelesidir yani tarımın. Ee, onun dışında da inşallah bu ürünle ilgili çalışmalarımızı takip eden, kullanan arkadaşlar da yorumlarda önerilerini, görüşlerini bildirsin YouTube videolarımızda. Biz onlara bakarak kendi inovasyonlarımızı belirliyoruz. Net bir şekilde söyleyeyim. Bu arada ara ara Instagram hesabımdan da dip bilgiler geçiyorum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kara alt Sinan. Orada hikayeler kısmında ve Reels kısmında böyle kısa videolarımı paylaşıyorum. Muhakkak ilginizi çekecek dip bilgiler de oluyor. Takip et, muhakkak takip etmenizi öneririm. Zaten YouTube kanalıma abonesiniz. Birçoğunuza teşekkür ediyorum. Her geçen gün büyüyen ve genişleyen bir aileye sahip oluyoruz. Bu da beni gerçekten bu gibi çalışmalara bir yerde teşvik ediyor. Umarım herkes için tarımda faydalı olacak güzel çalışmaları sizlere iletmeye, ülkemize getirmeye çalışacağız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi şimdi drone görüntülerimizle ve yakın çekimlerimizle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese de iyi günler diliyorum.